Arkadaşlar part 2 geldi. Biraz kısa oldu. Video yetişmedi o yüzden. Gitmiyor. Hadi gidelim. Odama gidiyorum. Da. Şu kamerayı. Bir saniye. Heh, tamam. Biraz saçma oldu. Böyle hemen yaptım. Da aklıma güzel fikir geldi. Yeni tabağımız süslendi. Bak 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 bak. Bak. Elim yandı. Şuraya da geçsin. En son burada yemişim. Çıkan oyuncağı benim de bundan serim vardı. Çekmiştim. Kanalım daha birkaç gün önce açıldı da söylemeyi unuttum. Tabii. Başka yok herhalde. İzleyin, like atmayı unutmayın. Abone olun lütfen. Hesabım çok kötü. Lütfen. Bir de Ertuğrul arkadaşım, yani Ertuğrul'un hesabı vardı. İsmini bilmiyorum. Onu da söylerim. Bugün okula gidince söyleyeceğim. Bir şeye yazıp şöyle bir fotoğraf atarım. Belki oradan gösteririm. Başka arkadaşlarım hesabı varsa da onlara atarım. Lütfen takip edin. Lütfen. Evet, lütfen. Çünkü lütfen.